<laughs> Günaydın herkese. Günaydın değil artık iyi
Tünaydın.
tünaydın. Ha, ay, aklıma iyi şeyler diyecektim. İyi günler. Tünaydın herkese. Oteli değiştirdik bugün. Şimdi biraz geç oldu. Öğle saati oldu ama anca hallettik işimizi, yerleştik derken kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Brunch oldu artık yani. Kahvaltı da değil. Öyle.
Asansör gelirse.
Yani asansör gelirse inşallah gideceğiz. Bugün hava sıcaktan soğuğa geçiyoruz şimdi. Soğuk. Bayağı soğukmuş herhalde. Ve yağmurlu olacakmış. Çektik yine kışlık şeylerimizi ve gidiyoruz. Washington'a hoş geldiniz.
Thanks.
Washington DC.
Burada station var kızım. Şurası station galiba.
Ha. Evet. Kahvaltı yapacağız şimdi. Çok değişik bir sistemleri var. Bardaklar plastik. Tabaklar <laughs> plastik. Kaşık, çatal plastik. Ne var hemen göstereyim. Şurada bir tane yumurta var. Çırpılmış yumurta. Hindi bacon. Burada patatesli bir şey var. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Orada yumurtalı ekmek, bir de normal tost var.
Can you please open this up for me, Mummy?
Tost ekmeği. Açayım anneciğim bir saniye. Bir de çaylarımız var tabii ki de. Ha bir de bunu verdiler. Şurup. Şey işte bal gibi tatlı bir şey. Burada genelde böyle yiyorlar. Ama ben bunu da yemeyi düşünmüyorum o şekilde. Evsizler çadır kurmuş herhalde. Ya aşırı soğuk var. Anlatamam. Bayağı bir üşüyoruz. 5 derece gösteriyor da ben daha çok hissediyorum açıkçası. Bu arada sanırım burada dışarıda da maske takma zorunluluğu var. Çünkü bakıyorum hani hiç maskesiz dolaşan yok dışarıda. Florida öyle değildi. Orada dışarıda maskesiz dolaşan yine vardı da burada farklı. Ah.
The museum right now.
Kızım bulalım bir müziği.
Kapitol binası.
İnşallah Allah'ın inayetiyle tamam mı?
Peki Beyaz Saray nerede oluyor?
Onu bilmiyorum.
O da sanki az ilerisinde mi diye biliyorum. Emin de değilim. Ha? Geçelim mi?
Geçebiliriz aslında ya. Deniz gel geçelim.
Ya yollar acayip sinir bozucu. Daha kavrayamadık yani.
Bunun acaba ön tarafı mı var? Bu arka tarafı mı?
Bilmiyorum ki ne tarafı bu.
Gel gidelim abi.
Tam. Evet.
Sen havırdır kardeş. Karşıya geçeceğiz. Türk usulü gelin.
Arka tarafı olabilir burası, emin değilim. Şu tarafa bir geçelim. Bu arada aşırı sessiz ya. Yani diyorum ben buralar çok canlı olur diye düşünüyordum da çok sessiz. Niye sessiz Orhan bu kadar? Yoksa sen bize Washington'ı kapattın mı bugün?
Bura başkent ya ondan.
Ya bence burayı sen bize kapattın mı bugün? <laughs> Çok sakin, kimse yok.
Siz iyi rahat gezin diye.
Bomboş.
Gel kızım. Tut elimi.
Ve yani öyle sabahın erken saatleri de değil, saat 1'i geçiyor. Bilmem niye böyle.
Alın. Alın.
Squirrel!
Squirrel!
<laughs>
Squirrel, squirrel.
Ay, insanlar şu taraftaymış.
Squirrel, squirrel.
Oraya doğru gidiyoruz şimdi. İnsanlar hep bir yerde. Bak Capitol Square diyor. Summer House. Olsun. Terrace.
Yine mi yanlış gidiyor?
Historical information.
Capitol Visitor Center diyor. Bir tarafı gösteriyor.
I don't know. Girebiliyoruz o zaman.
Şuradan gidelim o zaman orada girişine.
Tamam hadi gidelim o tarafa doğru.
Gel kızım.
Bu tarafa gidiyoruz Capitol'a. US Capitol. Piyano mu çalıyorsun annem? Özledin mi piyano çalmayı?
Yeah.
Oo. Bu arada çok uzun zamandır video çekmediğim için bazı şeyleri unuttum söylemeyi.
I'm going to keep on doing my piano songs until my last one.
Bizim piyano öğretmenimiz artık bizle çalışmıyor. Çünkü işi bıraktı. Yeni bir piyano öğretmenine ihtiyacımız var.
I'm going to do the piano song that I keep on struggling with.
İngiltere'ye gidince onu arayacağız. Ama şu an tatilin tadını çıkarmak istiyoruz. Tamam.
Dur kızım şuradayız biz şuradayız anladın mı?
Okay, with that dot, where do we need to go?
White House arasında mesafe varmış Beyaz Saray'la. Yani biz şuradayız. Neredeyiz biz?
Lincoln Memorial. O dikili taş işte.
Bir saniye.
Biz şuradayız.
That blue dot.
Capitol'dayız biz.
Ha, biz Capitol'dayız. White House nerede?
White House'da şurada şeyin önünde. Dikili taşın önünde.
Kırmızı olan. Ha, dikili taş şurada. Az evvel gördüm.
Ha işte onun önünde yani.
Neredeydi?
So where's the...
Şunun arkasında.
That scared me, Mummy.
Bu lahana mı?
Hangisi? Aa, şeye benziyor. Kale'a benziyor.
Evet, kale.
Ama değildir herhalde.
Mummy, what's a Kayla?
Kale.
Kayfe herhalde bu.
Böyle yiyecek bir şey anneciğim. Bir ot.
That's like a broccoli.
<laughs> Brok.
That's like a broccoli when it's all smushed together.
Tren var Deniz, gel.
Ha. Tren?
Bak orada gidiyor.
Aa, tren var.
Tren.
Tren var orada.
Hadi doğru gidiyor.
Çok güzel yapmışlar. Küçük bir dünya gibi değil mi?
And a mountain!
Thomas nerede Thomas?
Yeah, where's Thomas?
There.
Whoa!
Ah Thomas.
That's not Thomas. No, that's not the green one. That's a just ordinary green one.
O dedeninkine benziyor. Şu kırmızılar şeymiş, cranberry'miş.
That shows you how cranberry juice is made there. I don't know.
Kuzey Amerika'da.
Take a picture of it, it's too bright.
Şimdi uzay müzesi mi oluyor?
So they have to, must have they have to change its color.
<laughs> Space Museum'e geldik. Alina da yanımda. <laughs> Dün
Huh?
Merhaba.
anlatmıştım bayağı, senden bahsettim.
Moon is smaller than Earth.
Bakalım şimdi oraya gireceğiz. Bayağı kuyruk vardı da geldik. Az kaldı.
So it's smaller than the sun?
Well, yeah, obviously. Because it's smaller than the Earth.
Aa, bildiğin taş yani.
Yani.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78.
Deniz Hanım spor yapıyor. Uyumaya niyeti yok.
After breakfast?
Hmm?
After breakfast or before breakfast? Is it before breakfast?
Before breakfast.
That's where we're going to have the breakfast.
Yes! Finally, I get to see the cats again.
Aa, Deniz çok heyecanlı. Ay, yarın arkadaşıma kahvaltıya gidiyoruz. O yüzden çok heyecanlı Deniz. Bugünü biraz böyle erken bitiriyorum. Allah'ım nefes alamıyorum Orhan. Kız. Kalk üstümden. Bugünlük de bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kız.
Yeah, go bye-bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye-bye.
Bye.